Selamünaleyküm. 71. sayfada bunları bilelim başlığı altındaki kısımla dersimize devam edelim. Osmanlı Türkçesinde Arapça ve Farsça tamlamalar kullanılır. Arapça ve Farsça tamlamalarda genellikle önce tamlanan sonra tamlayan öğe gelir. Tamlamalar günümüz Türkçesinde aktarılırken sondan başa doğru bir sıra takip edilir. Aşağıdaki Arapça Farsça tamlamalara bakalım şimdi. Arapça tamlama, iki tane Arapça tamlamamız ve iki tane Farsça tamlamamız verilmiş. Darul Aceze şeklinde okuduğumuz Arapça tamlama günümüz Türkçesine çevrilirken acizler evi olarak çevriliyor. Yine Şeyhül İslam olarak yazılan tamlamamız günümüz Türkçesine çevirdiğimiz zaman İslam Şeyhi olarak çevirmemiz gerekiyor. Farsça tamlamada ise abı hayat, hayat suyu, abı hayat, abı su, hayat zaten hayat. Çevirdiğimiz zaman günümüz Türkçesine hayat suyu olarak çeviriyoruz. Arzı hal, arzı hal, halin arzı günümüz Türkçesine çevirdiğimiz zaman halin arzı olarak çevirmiş oluyoruz. Sıralama değişmiş oluyor günümüz Türkçesine çevirdiğimiz zaman. Şimdi eşleştirmemiz var. Burada ben bir kenara rakamları yazdım. Eşleştirelim. Bakalım nasıl olacak. Müsebbibül esbab. Bir buraya gelecek. Müsebbibül esbab. Şöyle kenara çekelim. Derdi maişet. Derd, maiş, yaşam derdi. Derdi maişet. Geçim derdi ya da. Şöyle. İkiyi de buraya yazmış olalım. Kur'an-ı Kerim zaten burada var. Beynel milel. Oraya dördü işaretleyelim. Darb-ı mesel. Darb-ı mesel burada. Darb-ı mesel 5 olarak ekleyelim. Hadimül Harameyn. Hadimül Harameyn burada da şöyle 6 olarak eşleştirelim. Divanı Hikmet burada zaten hemen karşısında. Divan-ı Hikmet ve son Atebetül Hakaik olarak buraya 8.'yi de yazmış olalım. Eşleştirmemiz bu şekilde sıralamasını yapıyoruz.